Forteliber'e hoş geldiniz. Türkiye'nin en çetin, en etkileyici ve belki de en gizemli coğrafyalarından birinin kalbine, Doğu Anadolu'nun iklim sırlarına doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Biz bu özel ve derinlemesine incelemeyi, siz değerli turist rehberlerimizin sahadaki anlatımlarını daha da zenginleştirmek, misafirlerinize unutulmaz ve bilimsel temellere dayanan bilgiler sunmanızı sağlamak için, yani kısacası mesleki bilgilerinizi zirveye taşımak için özenle hazırladık. Pekala, hazırsak hadi bu konuya derinlemesine dalalım. İşte bugünkü yol haritamız. İlk olarak bölgenin genel iklim kimliğini bir tanımlayacağız. Nedir bu bölgeye özel kılan? Sonra perde arkasındaki görünmez yönetmenleri, yani hava kütlelerini tanıyacağız. Ardından en merak edilen konuya, sıcaklık ve yağışın neden bu kadar aşırı ve değişken olduğuna bakacağız. Bölgeye has o özel yağış rejimini anladıktan sonra da tüm bu teknik bilgileri cebinizde rahatça taşıyabileceğiniz pratik bilgi kartlarıyla özetleyeceğiz. Emin olun, bu altı bölümün sonunda Doğu Anadolu iklimi konusunda tam anlamıyla ustalaşacaksınız. Her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Doğu Anadolu iklimini anlamak istiyorsak aklımıza kazımamız gereken iki sihirli kelime var. Yükselti ve karasallık. Yani bir yanda bölgenin adeta Türkiye'nin çatısı olması, o muazzam rakımı, diğer yandaysa denize olan uzaklığı, denizel etkilerden tamamen kopuk olması. İşte bu iki devasa güç var ya, bunlar bir araya geldiğinde resmen bir dansa başlıyorlar. Ve bu danstan ne çıkıyor ortaya? O bildiğimiz sert kışlar, serin yazlar, geceyle gündüz arasındaki akıl almaz sıcaklık farkları. Kısacası tüm o aşırı iklim koşulları. İşte siz de anlatımlarınızın temelini bu iki kavram üzerine, bu dans üzerine kurmalısınız. Şimdi, bölgenin iklimini perde arkasından yöneten asıl güçlere, yani her mevsime bambaşka bir karakter kazandıran o görünmez yönetmenlere, evet, hava kütlelerine mercek tutalım. Şunu unutmayın, Doğu Anadolu'ya hangi yönden, ne zaman, nasıl bir hava kütlesi girerse o günün, o ayın, hatta o mevsimin kaderi tamamen değişir. İşte size rehberlik kariyeriniz boyunca misafirlerinizden kesinlikle duyacağınız bir soru. Hocam, nasıl oluyor da Erzurum'da üşürken sadece birkaç yüz kilometre güneydeki Elazığ'da sıcaktan bunalıyoruz? Aynı bölge değil mi burası? Cevap, aslında yaz döneminde bölgeye hakim olan tek bir ana hava kütlesinde, yani tropikal hava kütlesinde gizli. Ama işin sırrı şu, bu tek hava kütlesinin etkileri bölgenin kendi içindeki coğrafi farklılıklar yüzünden kuzeyde ve güneyde bambaşka sonuçlar doğuruyor.
İşte o farklılığın tablosu önümüzde. Bakın zıtlık ne kadar keskin, ne kadar net. Kuzeyde Erzurum-Kars platolarında yaz başları yağışlı, serin ve ferah geçerken, güneyde aynı anda kavurucu, nefes aldırmayan kupkuru bir yaz yaşanıyor. Bir rehber olarak bu durumu misafirlerinize şöyle canlandırabilirsiniz. Efendim, şu an bulunduğumuz bu serin Erzurum yaylasında birazdan öğleden sonra aniden bastıracak bir yaz yağmuruna yakalanıp serinleme ihtimalimiz çok yüksek. Ama bakın, sadece birkaç yüz kilometre güneye, Malatya'ya indiğimizde insanlar aynı saatlerde kırk dereceyi aşan sıcaklarla mücadele ediyor olacak. İşte Doğu Anadolu'nun size bir günde iki farklı mevsimi yaşatan mucizesi tam olarak budur. Peki, kuzeydeki o meşhur aniden bastıran yaz yağmurları nasıl oluşuyor? İşte anahtar terimimiz konveksiyonel yağış. Halk arasındaki o güzel ismiyle kırk ikindi yağmurları. Bunu misafirlerinize en basit, en akılda kalıcı haliyle şöyle anlatabilirsiniz. Şöyle hayal edin, güneş sabah saatlerinde yeryüzünü güçlü bir şekilde ısıtıyor. Isınan bu nemli hava tıpkı bir sıcak hava balonu gibi hızla gökyüzüne doğru yükseliyor. Yükseldikçe tabii ki soğuyor ve içindeki nemi artık taşıyamaz hale gelerek aniden boşaltıyor. İşte öğleden sonra aniden bastıran, genellikle yarım saat süren ama çok bereketli olan o sağanakların sırrı budur. Bu bölgeye özgü harika bir anlatı detayı kaçırmayın. Yazın güneyi kavuran bir diğer önemli etki ise samyeli. Bu, Basra Körfezi üzerinden gelen alçak basıncın bir uzantısı olan sıcak ve kuru bir rüzgar. Etkisini somutlaştırmak için şu benzetme harika işe yarar. Dostlar, samyeli estiğinde sanki bölgenin üzerine devasa bir saç kurutma makinesi tutulmuş gibi olur. Hava aniden beş on derece ısınır, kurur ve havadaki, topraktaki, bitkideki tüm nemi bir sünger gibi emer. Tarlalardaki ekinlerin birkaç saat içinde nasıl sararıp solduğunu gördüğünüzde samyelinin gücünü çok daha iyi anlarsınız. Peki, yazın bu kuzey-güney ayrımını gördük, değil mi? İşte işin asıl ilginçleştiği yer kış mevsimi. Çünkü kışın bu ayrım öyle böyle değil, bıçak gibi keskinleşiyor. Kış bastırdığı anda Doğu Anadolu sanki ortadan ikiye ayrılıyor, bambaşka iki dünyaya dönüşüyor. Bir tarafta Kuzeydoğu'da, yani Erzurum, Kars, Ardahan platosunda Sibirya'dan gelen o dondurucu, kuru, iliklerinize işleyen ayazı hissediyorsunuz. Hava kuru olduğu için çok kar yağmıyor belki ama soğuk bildiğiniz gibi değil. Diğer tarafa güneye indiğimizde ise yani Hakkari, Bitlis, Muş hattına orası bambaşka bir hikaye. Orası Akdeniz üzerinden gelen nemli ve daha ılık hava kütlelerinin adeta bir savaş alanı. E, bu farklı karakterdeki iki hava kütlesi çarpışınca ne oluyor? İşte o meşhur günlerce süren, metrelerce yağan kar fırtınaları ortaya çıkıyor. Bu durum kış turizm potansiyelini de doğrudan etkiliyor. Yani Sarıkamış'taki o meşhur kristal kar, Sibirya soğuğunun bir armağanıdır, Hakkari'deki o inanılmaz kar kalınlığı ise Akdeniz'den gelen nemin bir sonucudur.
Kış dinamiklerini biraz daha açalım isterseniz. Her şey sonbaharda, kutuplardan süzülen polar havanın bölgeye ilk serin yağmurları ve dağların zirvelerine o ilk kar tanelerini bırakmasıyla başlıyor. Kış iyice bastırdığındaysa özellikle kuzeydoğuda cephesel faaliyetler, yani farklı hava kütlelerinin karşılaşmaları seyrekleşiyor. Bu da bizi çok şaşırtıcı bir gerçeğe götürüyor. Doğu Anadolu için kış, yazdan sonra en az yağış alan ikinci mevsimdir. Evet, yanlış duymadınız. Peki o zaman güneydeki o meşhur kar yığınları nasıl oluşuyor? İşte burada sahneye dağlar çıkıyor. Güneydoğu Toroslar, güneyden yani Akdeniz'den gelen nem yüklü bulutların karşısına adeta bir duvar gibi dikiliyor. Bu nemli hava o duvara çarpıyor, yükselmeye zorlanıyor, soğuyor ve taşıdığı bütün nemi kar olarak yamaçlara bırakıyor. İşte bu yüzden Hakkari bölgenin en yağışlı yerlerinden biri haline geliyor. Dağların bu bariyer etkisinin bir de madalyonun diğer yüzü var. Yağmur gölgesi dediğimiz olay. Şöyle düşünün, nemli hava dağın bir yamacına tırmanıp tüm yağışını bıraktıktan sonra dağın diğer tarafına geçtiğinde artık içinde nem falan kalmamıştır. Kuru, nemsiz bir hava olarak aşağıya doğru iner ve indiği yeri adeta bir fön makinesi gibi kurutur. İşte bu kavram Van Gölü çevresinin, Malatya Ovası'nın ve özellikle de Iğdır Ovası'nın etrafları o kadar yüksek dağlarla çevrili olmasına rağmen neden bölgenin en kurak, en az yağış alan yerleri olduğunu mükemmel bir şekilde açıklıyor. Çünkü onlar dağların yağmur gölgesinde kalmışlardır. İşte misafirlerinizi şaşırtacak, akıllarında kalacak inanılmaz bir bilgi daha. Sorun onlara. Sizce buz gibi Erzurum mu daha çok buharlaşmaya müsaittir yoksa kavurucu sıcaklıklarıyla bilinen Konya mı? Çoğu Konya diyecektir. Ama cevap Erzurum. Nasıl olur da bu mümkün olabilir? Cevap basit fizikte gizli. Yükselti arttıkça atmosfer basıncı düşer. Düşük basınçsa suyun çok daha kolay, daha düşük sıcaklıklarda buharlaşmasını sağlar. Üstelik yükseklerdeki soğuk havanın nem tutma kapasitesi de azdır. Yani hava sürekli neme açtır. Bu iki etki birleşince Erzurum'daki bir su birikintisi çok daha sıcak olan Konya'daki bir su birikintisi kadar hızlı buharlaşabilir. Muazzam bir bilgi değil mi? Evet, hava kütlelerini ve etkilerini anladık. Şimdi gelelim herkesin Doğu Anadolu deyince aklına ilk gelen şeye, sıcaklık. Ama burada sadece dondurucu soğuktan bahsetmeyeceğiz. Bu bölümde Doğu Anadolu'nun neden Türkiye'nin en soğuk yeri olarak bilindiğini, yaz ile kış ve daha da önemlisi gece ile gündüz arasındaki o devasa sıcaklık farklarının ardındaki bilimsel nedenleri tane tane inceleyeceğiz. Yükselti ile sıcaklık arasındaki o soğuk ilişkiyi bu grafikte net bir şekilde görüyoruz. Bakın rakamlara. Yaklaşık dokuz yüz metre rakımdaki Malatya'da yıllık ortalama sıcaklık on üç derece. Oradan yaklaşık bin metre yukarı tırmanıp bin dokuz yüz elli metredeki Erzurum'a çıktığımızda sıcaklık anında altı dereceye düşüyor. Yarıdan fazla bir düşüş. Biraz daha yükselip iki bin yüz metreyi aşan Sarıkamış'a vardığımızda ise termometreler ortalama üç nokta iki dereceyi gösteriyor. Bu, her yüz metre yükseldikçe sıcaklığın yaklaşık sıfır nokta altı ile sıfır nokta yedi derece düştüğünün canlı kanıtıdır. Bu rakamları kullanarak yükseltinin etkisini misafirlerinize çok somut bir şekilde anlatabilirsiniz.
Şimdi gelelim Doğu Anadolu kışlarının en ilginç, en acayip ve en tehlikeli doğa olaylarından birine, sıcaklık terselmesi yani inversion. Bunu turistlere basit adımlarla şöyle anlatabiliriz. Normalde ne biliriz? Yukarı çıktıkça hava soğur. Ama kışın karla kaplı, bulutsuz, ayaz bir gecede tam tersi olur. Birinci adım. Yerdeki kar yüzeyi tüm ısısını hızla uzaya gönderir ve buz keser. İkinci adım, dağların zirvelerinde aşırı soğuyan ağır hava bir sıvı gibi yer çekimiyle vadilere, ovalara yani Erzurum gibi çukur alanlara doğru çöker, birikir. Ve sonuç, vadinin tabanı dağın zirvesinden bile daha soğuk hale gelir. Üstüne üstlük şehrin üzerine adeta görünmez bir kapak kapanır, bacalardan çıkan duman bu kapağa geçemez ve tüm şehir bir duman fanusunun içinde hapsolur. İşte o rekor soğuklar ve yoğun hava kirliliği tam da bu olay sırasında yaşanır. Eksi kırk beş derece. Bu sadece bir rakam değil. Bu o bahsettiğimiz sıcaklık terselmesinin ne kadar güçlü bir etki yarattığının dondurucu kanıtı. Horasan gibi bir çukur alanda ölçülen bu rekor sıcaklık insan yaşamı ve doğa üzerinde derin izler bırakır. Bu soğuklarda nehirlerin, göllerin yüzeyinin metrelerce donduğunu, araçların çalışmadığını, hayatın adeta durma noktasına geldiğini anlattığınızda misafirleriniz bölge ikliminin sertliğini çok daha iyi kavrayacaktır. Kışın sertliği sadece birkaç günlük rekor soğuklardan ibaret değil tabii. Asıl mesele uzunluğu. Bu zaman çizelgesi Erzurum-Kars platosundaki durumu çok net özetliyor. Bakın, donlu günler Kasım'da başlıyor ve ta Mart ortasına kadar, yani yaklaşık dört ay boyunca kesintisiz devam ediyor. Yılın yüz kırk gününden fazlasının donlu geçmesi ne demek biliyor musunuz? Tarım faaliyetlerinin çok kısıtlı bir zamana sıkışması demek, toprağın yılın üçte birinden fazlasında donmuş halde olması demek ve günlük yaşamın sürekli bu acımasız koşullara göre ayarlanması demek. Fakat Doğu Anadolu'nun aşırılıkları sadece kışa özgü değil, yazın da bambaşka bir aşırılık yaşanır. Geceyle gündüz arasındaki o devasa sıcaklık farkı. Bunun tek bir suçlusu var: düşük nem. Nemi atmosferin yorganı ya da battaniyesi gibi düşünebilirsiniz. Gündüz güneşten gelen ısının bir kısmını tutar, geceleri de yeryüzünden kaçan ısının uzaya gitmesini engeller, bizi sıcak tutar. Ama Doğu Anadolu'nun yüksek ve karasal ikliminde bu battaniye çok incedir, yer yer yırtıktır. Nem az olduğu için gündüz güneşin tüm enerjisi yeryüzüne ulaşır, sıcaklık otuz dereceye fırlar. Gece olduğunda ise yeryüzü kazandığı bu ısıyı üstünde battaniye olmadığı için hızla uzaya geri kaybeder ve sıcaklık beş dereceye, hatta bazen donma noktasına kadar düşer. İşte bu yüzden doğuda yazın bile geceleri ceketsiz dolaşılmaz derler. Sıcaklığın aşırılıklarını gördük. Şimdi sıra geldi bölgenin bir diğer kritik iklim elemanına, yağış. Bu bölümde yağışın bölge içinde ne kadar adaletsiz dağıldığını, Hakkari gibi bazı yerlerin neden metrelerce kar alırken, hemen yanı başındaki Iğdır'ın neden Türkiye'nin en kurak yerlerinden biri olduğunu yine o sihirli ikili yani dağlar ve çukurluklar üzerinden inceleyeceğiz.
Bu tablo yağıştaki adaletsizliği rakamlarla tokat gibi yüzümüze vuruyor. Bakın, Iğdır Ovası yılda sadece iki yüz elli iki milimetre yağış alıyor. Bu neredeyse çöl iklimi sınırıdır. Malatya Ovası da üç yüz doksan milimetre ile oldukça kurak. Ama aynı bölgede Hakkari Dağları'na ve kuzeydoğudaki yüksek platolara çıktığımızda yağış miktarı birdenbire bin milimetreyi aşıyor. Yani dört katından bile fazla bir fark var. Bu tablo, yükseltinin ve coğrafi konumun, yani dağlara göre nerede durduğunuzun, yağış miktarını nasıl doğrudan ve acımasızca belirlediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Yağışın sadece miktarı değil, ne zaman yağdığı da çok önemlidir. Biz buna yağış rejimi diyoruz. İşte Doğu Anadolu bu konuda da Türkiye'nin diğer bölgelerinden tamamen farklı, kendine özgü bir yağış rejimine sahip. Şimdi bu rejimin karakteristik özelliklerini ve bir Akdeniz ya da Karadeniz rejiminden farkını detaylıca konuşacağız. İşte karşınızda Doğu Anadolu'nun en büyük iklim sürprizlerinden biri. Neredeyse herkes bölgenin en yağışlı mevsiminin o meşhur kar yağışları nedeniyle kış olduğunu düşünür ama bu grafik tam tersini söylüyor. Bakın, en az yağış kışın, özellikle de Aralık ayında düşüyor. Toplam yağışın sadece yüzde on beşi. Peki en yağışlı dönem ne zaman? yüzde kırk beş gibi ezici bir oranla ilkbahar sonu ve yaz başı. Yağışların zirve yaptığı aysa Mayıs. Bunun anlamı şu, kışın yağan kar, toprak donmuş olduğu için erimeden birikiyor. İlkbaharda havaların ısınmasıyla bu kar erimeye başlıyor ve tam o sırada konveksiyonel yağışlar da devreye giriyor. İşte bu iki su kaynağının birleşmesi bölgedeki o dillere destan gür çayırların, alpin bitki örtüsünün ve dolayısıyla büyükbaş hayvancılığın can damarıdır. Evet, oldukça detaylı bir yolculuk yaptık Doğu Anadolu ikliminin derinliklerine. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir rehberin tur esnasında hızlıca göz atabileceği, adeta cebinde taşıyacağı pratik bilgi kartları formatında özetleyelim. Bu kartlar anlatımlarınızda size büyük kolaylık sağlayacak, emin olabilirsiniz. İlk bilgi kartımız hava kütleleri üzerine. Haydi hızlıca tekrar edelim. Yazın neydi durum? Kuzey serin ve yağışlı, güney sıcak ve kurak. Kuru sıcağın sorumlusu da Samyeli. Kışın ise bölge ikiye ayrılıyordu. Kuzeydoğu Sibirya ayazının etkisindeyken güney Akdeniz'den gelen nemle bol kar alıyordu. Yükselti ne yapıyordu? Toroslar gibi yerlerde yağışı arttırırken Iğdır gibi çukurlukları yağmur gölgesinde bırakarak kuraklaştırıyordu. Ve işte size akılda kalıcı o hafıza tekniğimiz, yani mnemonik, Doğu Anadolu kışını hatırlamak için aklınıza şu gelsin: kuzeyin ayazı, güneyin beyazı, bu kadar basit. Ve son özet kartımız. Bölgenin kimliği tek kelimeyle aşırılıklar. Kışın sıcaklık telselmesiyle eksi kırk beşleri, yazın ise kırk dereceleri görüyor. Düşük nem yüzünden gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı devasa boyutlarda. Erzurum Kars platosunda donlu günler yüz kırk günü, yani dördü aşıyor. Ve en kritik, en şaşırtıcı bilgi, hani o herkesi ters köşe yapacak olan bilgi, bölgenin en yağışlı ayı sanılanın aksine kışın değil Mayıs ayıdır. En kurak ay ise Aralık'tır.
Bu son bilgi, misafirlerinize Doğu Anadolu iklimi hakkında ne kadar derin bir bilgiye sahip olduğunuzu gösterecek kilit bir noktadır. Umuyorum bu detaylı inceleme sahadaki anlatımlarınıza yepyeni bir boyut katmıştır.